Hikayenin ilk başladığı yeri hatırlıyorum. Önce orayla bir bağlanmak istiyorum. Çünkü benim için çok büyük sürpriz oldu. David'in Türkiye'de e, tanıtım buluşması vardı. Galiba bir gün önce e, sen e, Zürafa Sohbetlerinde e, Deniz ve Canan'ın David'le olan e, videosunu izlemiştin. Ve bana Instagram'dan yazdın. Aa, çok etkilendim Esin, valla gözyaşlarımı tutamıyorum diye bir şey öyle kalmış aklımda. Ben de dedim ki ya David Türkiye'ye geliyor, hatta işte yarın geliyor, daha önce de geldi, hakikaten mi falan diye yanıt verdim. Hiç haberim yok. Ve tanıtım toplantısına geldin. Tanıtım toplantısında da böyle aranızda bir diyalog yaşandı. Ee, omuzlarındaki yüklerle ilgili. Ee, benim için böyle çok sakin, dingin, e, merakla, hevesle alandakilerin takip ettiği bir diyalog benim değerlendirmem. Ve o değerlendirmeden sonra da benim içimde bir merak oluştu. Hani Duygu nasılsın? Ee, şiddetsiz iletişim bedene getirme pratiği e, sen, sen de nasıl karşılık buldu? Hani e, ben eşlik etmek isterim, e, buna evetin olur mu gibi. Ve sonra biz buluştuk. E, ve aradan zaman geçti. Ne kadar geçtiğini de bilmiyorum. Ve bir aklım hep sendeydi. Çünkü senin şiddetsiz iletişim yetkinliklerine de çok e, saygı duyuyorum, ilham alıyorum. Yani çok öğreniyorum oradan. E, senden duyduklarım da beni çok heyecanlandırdı. E, açıkçası e, bugün e, bu deneyim senin için nasıldı? E, içsel uzlaşı dediğimiz e, David Weinstock'un geliştirdiği ve senin birebir deneyimlediğin e, nasıl bir deneyimdi? E, buna dair bir şeyler varsa duyurmak istediğin, bu daveti kabul edip geldim. Teşekkür ederim. Çok isterim e, ben de duymayı ve duyurmayı tekrar.
Teşekkür ederim Esin. Yani benim için de böyle biraz öncesine ben de dönmek isterim. Böyle zürafa sohbetlerini böyle zaman zaman dinliyordum ve e, böyle David'in ilk konuşmaya başladığı sürede böyle o videoya tamamen kendi adıma böyle kilitlendim. E, çok odaklı dinledim ve çok da etkilendim orada. Sonra evet, David'in buluşmasında e, bir araya geldiğimizde bir böyle bağ da kendi açımdan hissettim. Çünkü söylediği şeyler böyle hayatımda çok yere dokunuyordu, anlamlıydı. Bu arada anlam ihtiyacımı da böyle çok karşılayan bir buluşma oldu benim iç açımdan. Ve sonrasında şeyi böyle söylemeyi, duyulmasını aslında istedim. Sana böyle yazdığımı hatırlıyorum. Ya benim çok uzun bir süredir aslında ağrılarım var. Ve bu ağrılar işte aslında romatizma denildi ama öyle çıkmadı. İşte bir sürü yanlış tedavi oldum ve o ağrılar bir türlü azalmadı, geçmedi. İşte sabahları tutulmalar yaşıyorum ve bunların nedenini bulmakta, kök nedeni bulmakta çok zorlandığım bir süreçti. Ve bunun üzerine e, ne dersin çalışmaya dedim. Ben de böyle seve seve o kısmı kabul ettim. Ve çalışmanın e, konusu aslında benim böyle uzun bir süredir, iki senedir e, diş sıkmaya dair bir çalışmaydı. E, aslında böyle ben daha çok şeyi tercih ediyorum. Hani bedenimde ne oluyor vesaire kısmına bakmayı ya da bir kıpırtı varsa şu an neye ihtiyacı var kısmına bakmayı. Ama bu diş sıkma kısmında böyle odağımı oraya verdiğimde ya bedenime bakıyorum, aslında normal, sakin. İhtiyaçlarıma bakıyorum, ihtiyaçlarım karşılanıyor. Bir taraftan keyifliyim. Ama bir türlü anlamlandıramadığım bir diş sıkma kısmı var. Bu hem gece hem gündüz böyle gerçekleşiyor. O yüzden böyle ne olduğunu anlamak istiyordum. Aynı zamanda da e, bunu şeyde yazışmamızda da belirtmiştim. Böyle benim için bir bütünlük haliydi. Yani evet, ben böyle ruhen kendimi iyi hissediyorum, sakinim, dinginim. Ama bedenim sanki bir şekilde bana bunun karşılığını vermiyor. Bedenimle böyle eş ve uyumlu bir şekilde, ahenkli bir şekilde o dansı yapamadığımızı düşünüyordum. Çünkü
Yani sakinim dediğin yerde dişini hissetmek, e, o sakinliği sorgulatıyor gibi duyuyorum.
evet.
Hı hı.
Yani m, gergin değilim, aksine keyifliyim. Ondan sonra böyle ay, hayat amacımla birlikte uyumlu bir yerden giderken, bir akış halindeyken fark etmiyorum ama bir bakıyorum dişim ağrıyor, çenem ağrıyor. Ama sonra oraya odaklandığımda acaba neden diye bir türlü böyle temasa geçemediğim bir yerde. Yani neden böyle gergin olduğumu bulamadığım bir yerde. Ondan sonra ve birlikte e, bir içsel uzla- uzlaşı çalışması yaptık. Ve ben orada,
Ben de hatırlıyor musun tekniği diye soracaktım. Evet, hatırlıyorsun, unutmamışsın.
evet, e, sonra m, bir süre böyle fark etmedim aslında ben. Sonra
İçsel uzlaşıyı biraz açalım mı dinleyenlere? Yani çünkü biraz şiddetsiz iletişimle e, örtüştüğü yerleri de e, ni- niçin bunu şiddetsiz iletişime bedene getirmek diyoruz? Orayı da duyuralım istiyorum. E, oradan da biraz bahsetmek ister misin sonraya geçmeden?
evet.
Ben duymak isterdim dinliyor olsaydım.
İlk önce e, bir imgelemdi bizim yaptığımız ve bu imgelem üzerinde çalışmaya başlamıştık.
Hı hı.
Ve e, bu imgelemle birlikte e, yaşamış olduğum deneyimlerle bir bağlantı kurmuştuk.
Hı hı.
O bağlantının sonunda böyle e, vücudumdaki bütün uzuvlarla birlikte aslında bir masaya oturduğum bir süreçti. İşte sıktığım dişler ama bir taraftan evet dediğim o içimdeki heyecan.
Hı hı. Hı.
Bir diğer taraftan işte omuzlarımı sıktığım durum. Ondan sonra ve e, böyle kendime şey gibi hissettim. Bir masada ve birlikte bir hal, halimiz vardı.
Hı.
Hmm, Ve çalış
Yani vücudundaki değişik parçaların, ben buradayım diyen parçaların görüldüğü, bir araya geldiği, senin de onlara moderasyon ettiğin bir süreç. Bir nevi şiddetsiz iletişim çemberi gibiydi.
Evet.
Hatırlıyorum ben de.
Bir taraftan şey gibiydi de böyle düşündüğümde o moderasyonla birlikte bir e, böyle arabuluculuk da bence vardı içerisinde. Sadece ben ihtiyacım ne diye sormadım yani. E, ve genellikle <clears throat> fark ettiğim farklılık şuydu benim açımdan. Genellikle bedenimde bir şey olduğunda bunu soruyorum. Evet, ne oluyor? Ne hissediyorum? Neye ihtiyacım var? Ve bunu yine cevap verirken kendi böyle içsel kısmından geliyor ama oradaki kısım içsel değil de kendim böyle şey gibi hissettim. Aslında işte o diş sıkan çenemde bir e, bireymiş gibiydi böyle orada.
Hı
Benim için farklı olan kısım oydu. Yani onun adına ben sormuyorum da o bana cevap veriyor gibi bir yerde. İşte benim buna ihtiyacım var gibi bir yerdeyim.
hı.
Ben bu dişi sıkıyorum çünkü ihtiyacım bu gibi bir şeydi benim açımdan.
Hı hı.
Biraz farklı gelen bana oydu.
Hı hı.
Ee, bu arada zorlandığımız ve tıkandığı alanlar da oldu.
Yavaşladık.
<laughs>
Çünkü e, arabuluculuk deyince arabuluculuk çatışan tarafların arasında omuz başka bir şey söylüyordu, bütün bedendeki heyecan başka bir şey ve bu kadar farklı sesleri de aynı anda duymaya istekli olmak gibi bir niyet de e, oradaydı.
Evet e, ve bir taraftan şey aslında hmm, çokça böyle çemberlerde denediğim bir şeydi ama bunu kendimde deniyor olmak da böyle benim açımdan farklı bir deneyimdi. Bir taraftan içimde hadi bunu çözelim diyen bir ses vardı. Ee, oralarda böyle hızlı davrandığımda aslında işte bir ara durduk ve şeyi sordun, gerçekten rızası var mı bedeninin diye.
Hmm, hmm, hmm,
Orada tekrardan rıza üzerinden devam etmek de benim için böyle ım, unutmayacağım sanırım kısımlardan biriydi.
hmm.
Gerçekten şu an bedenim duyulmak istiyor mu? Yoksa ben onu duyulması için böyle zorluyor muyum?
Hmm. Zorluyor muyum? Hmm,
Ya da oradan böyle anlamlar mı çıkartmaya çalışıyorum? Yoksa o mu bana bu anlamı sunuyor gibi bir yerde benim için.
hmm. Ya şu an bütün bedenimde bir titreme var. Çünkü ben e, Yoram Mosenzon'un eğitiminde fark ettiğim, Marshall'ın çokça tekrarladığı ama aslında hemen idrak edemediğim bir yeri hatırladım. E, diyor ya Yoram, çözüm varsa bağlantı yok. Aslında o deneyimi yaşadık bedende. Yani sen çözüm ararken hızlandığında kafanın güvenlik ayarları istediğini fark ettiğinde durmak, tekrar bir hepsine bakmak, bu tekrar bir bağlantıya geçmek. Yani şu an bir şey çözmek zorunda değilim. Yani ben de aslında eşlik ederken tekrar tekrar onu hatırlıyorum. Ve şimdi sen çok kıymetli deyince onu da e, bu alana getirip duyurmak istedim. Tam da böyle bir deneyimdi. Yani bir dakika ya, bir dakika. Hızlanmak isteyen parçam da burada. Okey. Ama bir yandan da diğer taraflarım hala yavaşlamak ve duyulmak istiyor. Ve onların arasında hız açısından bir uyum için bir bakalım, bir entegre edelim bu alanı gibi bir şey.
Evet. Yani e, bir taraftan şöyle bir kısım da vardı. Yani böyle ilerleyen süreçlerde artık ben de çözümü bırakmıştım. <laughs> Yani orada böyle daha akışında ve odam sadece duymaya dairdi. Bir ara böyle şeyi hatırlıyorum. Hepsinin duyulmak isteme hali. Yani üç dört tane ses birden var ve ben orayı böyle modüle etmekte bir taraftan da zorlanıyorum. Onu duyuyorum, duyuyorum, duyuyorum ama hepsi aynı anda konuşuyor. Ve aslında
Ama şu an bedeninde mesela oyuncul bir enerji var. Mesela sanki biraz oyuncul bir hale de geliyor. Böyle bir şaşkın, şaşkınlık mı yaratıyor bu?
evet, e, bir taraftan şey birbirlerinin de duymasını istedikleri bir alanda vardı. Sanırım beni böyle zorlayan yerlerden bir tanesi olmuştu ve sen bana şeyi hatırlattığını böyle anımsıyorum. Hmm, hani teker teker. Ondan sonra hepsi aynı anda değil ya da işte birbirleriyle karşılıklı değil.
Hmm.
Hani o alanı benim tutmamı, ondan sonra moderasyonun ve gücün bir şekilde bende olduğunu ve burayı hatırlatmamı da hani rica etmiştim ben de. Ondan sonra evet böyle hepsi aynı anda değil de böyle teker teker benim hepsini dinlediğim bir alana dönüşmüştü.
Hmm.
Ve ondan sonra böyle şeyi e, bıraktığımı hatırlıyorum. Çözüm odaklı değildi. E, ve akışında gitmişti süreç. Böyle benim hatırladıklarım bu kısım.
Bir bağlantı. Bağlantı, bağlantı diye tanımladığımız şey şu an e, dışarıdan bir daha bakınca kendine gözlemci olmak gibi görünüyor bana.
Evet, e, bir taraftan da şey, e, yani içinde böyle biraz farklı farkındalıklar da var.
Hmm.
Yani bu farkındalık e, böyle bilişsel bir yerden fark etme değil de e, ihtiyacı da böyle gözeten bir yerden farkındalık gibi bir şeydi benim için bağlantı kurmak.
İdrak. Hmm.
Hmm, onun buna ihtiyacı var gibi. E, bu arada yine şey söyleyeyim.
Hmm.
Benim buna ihtiyacım var gibi bir yerde değil, değilim. Çünkü şey e, oradaki o ayrışma bana çok iyi gelmişti.
Evet. Yani farklı farklı bir ihtiyaç. Sanki şey gibi e, seçimlerde şefkat getiriyor gibi. Yani bütün ihtiyaçları görmek, aynı anda bütün ihtiyaçlar tutulabilir mi bakmak.
Hı hı.
Belki bütün ihtiyaçlar tutulamayacak, bazı ihtiyaçlara öncelik vermenin e, seçimiyle rahat, huzurlu bir yere geçmek. Yani çünkü ben kendim de böyle içsel uzlaşı çalışırken şeyi fark ediyorum. Çok sıkıştığım yerlerde e, aynı anda tutamayacağım ihtiyaçlar çatışıyor aslında. Aa, bir dakika, bir dakika. Şu an öncelikli olarak şurayı tutacağım seçimini yapmak da mesela diğer ihtiyaç sahibinin beklemesini kolaylaştırıyor. Aralarında hani dedin ya, kendi arasında bir uzlaşma e, o an sağlanıyor sanki. Bütünü görüp karar verme anında o sesler böyle hmm deyip yerlerine yerleşiyorlar. Bilmiyorum, benzer bir deneyim mi?
Yani şöyle, genellikle bütünü gördüğüm zaman aslında em, ilk başladığımda o bütünü gördüğümde biraz daha o sesler böyle daha yüksekti aslında. E, sanırım benim için orada e, içsel uzlaşının farkından bir tanesi de bu. Hepsini tek tek ele aldığımda aslında ihtiyaçları karşılamak benim için daha kolaylaştı. Çünkü bir anda elimde on tane ihtiyacı taşımakla birlikte bir taraftan her yerden birer tane ihtiyacım gelip bu ihtiyaçlarla nasıl tabiri caizse bir çorba yapacağımı belirlemek benim için daha büyük kolaylık oldu. Çünkü diğer taraftan işte karşılanan ihtiyaçlarım var, karşılanmayanlar, karşılanmayanlar var.
Hmm.
Böyle orada benim de karıştığım bir yerde. Ama hı, onun buna ihtiyacı var, bunun ona ihtiyacı var, bunun da ona ihtiyacı var. Peki bu üç ihtiyacı nasıl birlikte karşılarız kısmıydı böyle benim orada fark ettiğim.
Kulağıma çalınan sihir bütünü görmek gibi sanki. Oraya takıldım.
Evet, evet. Yani bütünü görmek ama o bütünde de her birinin biricik olduğunu bir noktada fark etmek gibi.
Evet. Evet. E, çok teşekkür süreci anlattığın için. E, ben orada bölmüştüm seni. Sonrasında diye devam ediyordun sen. Bu, bu deneyimden sonra diş sıkmayla e, ilgili başlayıp bütün uzuvları dinledikten sonra neler oldu?
Hı hı.
Ben tabii biraz biliyorum ama <laughs> ipucu vermeyeyim, sen anlat.
Ya o gün orada o çalışmayı tamamladıktan sonra aslında böyle üzerinde çok da düşündüğüm bir süreç olmadı. Hani buradan ne çıkar, ne getirir ya da ne olur gibi böyle kendi içimde bir muhasebeye aslında girmedim. Direkt çalışmayı yaptıktan sonra böyle akışa bıraktım aslında. Sonra belli bir zaman geçtikten sonra şeyi fark ettim ama ben sanırım dişlerimi sıkmıyorum. Çünkü sabahları kalktığımda bir ağrı hissetmiyorum. Ondan sonra, sonra baktım ki gün içinde de dişlerimi sıkmıyorum. Ondan sonra bir süre takip etmek istedim. Gerçekten sıkıyor muyum, sıkmıyor muyum yoksa fark etmiyor muyum gibi.
Ve sonra böyle iki hafta falan sonra aslında sıkmadığımda netleştim. Ama o iki haftalık süreç içerisinde de böyle e, kendi içimde, kendi duygularımda böyle bir değişiklikler de olmuştu. E, biraz oranın mesela bağlantılarını sonradan aslında fark ettim. Yani çalışma sonrası böyle e, oluşan bir hal gibiydi benim açımdan. Böyle ben bir içe kapandım bir taraftan. Ondan sonra bu içe kapanma şey gibi böyle biraz kendimle hemhal olmak gibi. Ondan sonra odağı böyle kendime almak gibi. Ondan sonra belli sınırlar koymak gibi. Mesela sanırım,
Tefekkür, e, tefekkür ya hasadını alma. Ha, ne oluyor? İdrak gibi.
evet, ama bu böyle şey çok stratejik bir yerden bunu böyle yapayım gibi bir yerden değil de böyle akışında hani gelişti.
Hmm.
Ve e, biraz çevremdekiler de şaşırdılar tabii bu kısımda. E, sınır koymayla ilgili m, böyle yaşadığım sıkıntılar vardı. Ondan sonra zorlandığım alanlar vardı. Ama böyle aa, işte bir iki sınırda evet böyle e, karşılıklı konuştuğumuz durumlar oldu çevremdeki kişiler. Bazı anlamakta da hani zorlandılar. Çünkü belli bir e, davranış akışımız vardı aslında. Ve o davranış akışından ya da e, şeyden durumundan böyle değişen bir hal oldu. Ve orayı onlar da böyle anlamlandırmakta biraz zorlandılar. Benim kadar.
Yani Duygu böyle davranmazdı. Aa, bu şimdi yeni bir kalıp gibi.
Evet. Yani ne, ne oldu da? İşte mesela bir yere gideceğiz.
Ha, merak.
Hani daha çok böyle aa tamam hadi gidelim ki gibi bir yerdeyken ondan sonra yani benim şu an bir yere gitmeye pek bir halim yok. Ondan sonra biraz kendimle kalmak istiyorum gibi bir yere geldi. Ve bunu mesela ihtiyacımı daha net söylediğim, netleştiğim bir yer oldu burası.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ee, daha çok böyle karşıdakini de gözettiğim derken işte böyle iki ortayı bulmayı, iki ihtiyacı böyle e, birlikte bulmaya çalıştığım bir yerken biraz daha böyle kendimi gözettiğim, herkesin kendi ihtiyacını böyle e, elinde tuttuğu bir yere döndü. Ve aslında herkes kendi kendi ihtiyacına sahip çıkınca oradan aslında daha farklı bir büyüme gelişimi oldu.
Bu, bu, bunu ifade... Hmm. Herkes kendi ihtiyacına netlikle sahip çıktığında belki bir diyalog, orta yol, duyma deneyimi değişiyor. Daha geniş bir yer gibi algılıyorum.
Evet. Yani benim yaşadığım şey de öyleydi. Daha böyle benim onun ihtiyacını gözetmenin ya da sorumluluğunu almanın dışında herkesin böyle kendi ihtiyacını, sorumluluğunu aldığı ve bunun üzerine böyle daha çok konuştuğumuz, bağlantı kurduğumuz, belki de kendimizle ve karşımızdakiyle ilgili yeni farklı şeyler deneyimleyip öğrendiğimiz bir şey oldu, hal oldu.
Hı.
Ve değişim de.
Bu senden duyduklarımla e, benim ya işte e, somatik e, N V C, e, şiddetsiz iletişimi bedene getirme deneyimini tam da bunun için e, istiyoruz e, dediğim şeyi tarif ediyorsun. Senin netlik diye tanımladığın yer ve bu netliği söylerken de mesela bedenin yumuşak, böyle kendinle barışık şeysin yani orada bir ya şu şunu söyle, bir savunmacı bir şey hissetmedim bedeninde, rahat hissettim. Ee, bana bütünlük gibi de geldi aynı zamanda. Yani e, David'in duruşumuz değişiyor, kalbe iniyoruz dediği bir yeri tanımlıyorsun gibi. Yani o kadar böyle içimdeki sesleri duyup burada berraklaşıp netleşip o netlikten dil, dil de değişiyor ve o dille de karşıya gidince Ee, ben bu barış halinde karşı taraftan gelenle de zaten köklenmişim benim için neyin önemli olduğuna çok savrulmadan böyle duyabiliyorum. Ee, tekrar bir benim için e, önemli olan neye zaten bağlıyım, bir- çekebiliyorum, geri yansıtabiliyorum falan. Hani bütünlük de geliyor netliğin yanına. Ee, dil dönüşüyor ee, ve aramızdaki e, bağlantı kalitesinin enerjisi değişiyor sanki. Böyle daha güvenli ve e, şey rahat, konforlu bir alan gibi. E, yorum değil ama hem bedenine bakınca hem benim deneyimim böyle bir bağlantıyı sana mesela söylesem bir şey ifade ediyor mu? Bu benim kafa senaryom mu olur?
Evet,
Ne dersin?
sanırım, <clears throat> sanırım şeyi de eklemek isterim. Yani bütünlükle birlikte e, benim için böyle hakikiliği de barındıran bir şey haline geldi.
Hmm.
Bir taraftan da böyle kendini kabul. Yani e, böyle kendimi sürüklemediğim, ondan sonra evet yani şu an böyle hissediyorum deyip ya da şu an buna ihtiyacım var deyip orada şeydi ihtiyaçların böyle değişken olma halini de kabul.
Hmm.
Şu an buna ihtiyacım var kısmını da böyle fark ettiğim bir yer. Yalnız sanırım şey e, bu köklenmeyle birlikte evet yani orada sen netleşince ve berraklaşınca köklenince karşıyı duymak da daha kolay oluyor ama bir taraftan ortak bir yol bulmak da daha böyle şey bir dans haline dönüyor. Yani böyle bir savrulma gibi değil de ondan sonra e, çünkü böyle köklenmediğin zaman aslında savruluyorsun ve senin de ihtiyaçların, duyguların karışıyor. Ama orada ben zaten netim. Duygumla, ihtiyacımla varım, barışığım, kabul halindeyim. Ondan sonra karşı tarafınkine de aynı şekilde işte kabul edip ondan sonra orada birlikte bir dans haline dönüyor bu aslında. İhtiyaçların dansı gibi oluyor.
Benim böyle, evet,
Kalp açıklığı gibi şiddetsiz iletişimin varmak istediği nihai misyon. Biraz da öyle esne- yani esneklik diyecektim ama esneklik zaten o dans hem benim ihtiyaçlarımın hem seninkilerin önemli olduğu. Yani kalp açıklığını tarif ediyorsun. Çok heyecanlandım.
evet.
Evet.
Ben de çok şaşırmıştım böyle ilk fark ettiğimde. Sonradan böyle bağlantıları kurdum. Ha bir dakika, yani bende bir şey değişiyor. Ondan sonra davranışımda, ondan sonra ihtiyaçlarımla bağlantımda, karşımdakiyle ilişkimde. Ondan sonra ve e, bu değişen şeyle birlikte işte artık dişimi de sıkmıyorum. Bunun böyle aa, nereden çıktı derken şey geldi, canlandı. Aa, biz Esin'le bir çalışma yapmıştık ve o çalışmadan sonra böyle değişen ve ardı ardına böyle birbirini takip eden bir süreç var. Ondan sonra ben de hemen böyle senle paylaşmak istedim. Yani Esin uzun zaman oldu ama hani ben böyle böyle bir deneyim yaşadım diye.
Evet, çok teşekkür.
Ee, oradan buraya geldik. <laughs>
Evet, bu, bu buna benzer şeyleri çok duyuyorum. Ee, Daha fazla duyurmaya da niyet ediyorum. Duygu, e, benim dünyamda e, içsel uzlaşı ve somatik N V C, e, önce kendimi kabul dediğin, kabul kabule e, altını çizeceğim. Çünkü hani benim şu ana kadarki deneyimim kabul edebildiğim zaman değişiyorum. E şimdi o içimde bık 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 diyen sesi duyamadığımda o sesini artırıyor, sıkışıklığı artırıyor. İhtiyacım ne e, diye sorduğumda kafadan bir cevap geliyor. Bütün varlığımla yanıt bulamıyorum. Aynı konu tekrar tetik olarak e, yaşıyorum vesaire. Dolayısıyla o, e, hani kendi parçalarımın sesini duymaya niyet etme, parçalarımı e, kabul etme, e, mesela şeyi de getiriyor, şu an bu kadar yapabiliyorum veya evet sıkışığım. Yani bunu söylemek aynı zamanda kırılganlık. Yine şiddetsiz iletişim yolculuğunda kırılganlığı paylaşmak biliyorsun. Hem içsel gücümüzle hem cesaretimizle hem karşımızdakiyle bağlantının kalitesine şeffaflık ve dürüstlük getirdiği için çok istenen, beklenen, özlenen bir yer. Ee, çok diliyorum yani bu öğretinin e, daha çok kişiye ulaşmasını. E, o nedenle davetimi kabul edip bu deneyimi paylaştığın için çok şükran doluyum. Ee, gerçekten teşekkür ediyorum. Senin başka duyurmak istediğin bir şey varsa öyle kapatabiliriz.
Evet, e, biraz böyle son söylediklerinle birlikte işte parçaların, bütün parçaların kabulü deyince ben de şey çok böyle canlandı. Hmm, Belki bu süreçte mesela fark ettiğim şeylerden biri olabilir. Bir, herhangi bir parçanı aslında ötekileştirmemek gibi bir yer. E, çünkü şey, evet, ihtiyaçları evrenselliğiyle hepimiz bunda hemfikiriz. İhtiyaçların evrensel olduğuyla ilgili. Ama bazen böyle öyle bir zaman geliyor ki ya şimdi bu kadar şey varken işte benim de bu ihtiyacım böyle olmayı versine dönüyor. Ya da işte o ihtiyaç diğerinden daha önemliymiş gibi bir yere geliyor ve aslında bir parçamızı böyle bir parçamı daha doğrusu ötekileştirdiğim bir yerde sanki böyle biraz orayı da böyle kendi açımdan fark ettiğim üzerinde düşündüm.
Hmm.
Ama sanki onun da böyle bir ihtiyacı vardı ve diğer işte içinde canlılık bulunduran ihtiyaç kadar o da önemliydi.
Hmm.
Ve onu duymak böyle bende birçok yeni kapı açmış gibi bir durum oldu.
Çok benzer benim de deneyimim. Herhalde o yüzden çok e, etkileniyorum. E, mesela o duymadığım parçanın e, öfkeyi mesela hiç duymadığımı, utancı duymakta zorlandığımı, korkuyu duymakta zorlandığımı. E, dolayısıyla onun içerisindeki değerli bilgiyi de alamadığım için e, bütünümde o değeri yaşayamadığımı e, geçtiğim bir deneyim. Sen böyle söyleyince hatırlıyorum. E, David'e çok teşekkür ediyorum. Nisan ayında da geleceğini gene duyurmak istiyorum. yirmi yirmi dört Nisan'da beş gün İstanbul'da olacak. Seshane'de konaklamalı bir eğitim. E, bu arada ben de ona eğitimde eşlik edeceğim. Böyle oraya da çok davet yapmak istiyorum. Bu cuma var. iki Nisan'da e, ihtiyacınolanadönüşmek e, yayın evi yayın evinin e, düzenlediği bir etkinlik olacak. Omega Yayın Evi yapacak bir etkinlik orada olacak. Valla katılın, deneyimleyin. E, davetimi de buradan duyurayım tekrar.
Ben çok böyle sabırsızlanıyorum hem Nisan'daki buluşma için hem de Cuma günü bir araya gelmek için. İyi ki ne yollar kesişmiş. Bu deneyimleri birlikte paylaşıp büyütüyoruz diye düşünüyorum.
Kesişmiş. Evet. Evet. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.